آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve kıymetli din kardeşlerim, bugünkü hutbemizin mevzuu hicrettir. Hicret bir yerden diğer bir yere intikal etmektir. İslam tarihinde ise hicret, Resulullah'ımızın aleyhissalatu vesselam ve arkadaşlarının baskılardan dolayı Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye intikal etmeleriydi. Bundan 1455 sene önce mübarek Peygamberimiz arkadaşlarıyla beraber doğdukları şehir olan Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Peki bu müminleri hicrete zorlayan sebep neydi? Bunlar katil miydiler? Haşa. Bilakis karıncaları dahi incitmekten çekinen insanlardı bunlar. Bunlar hain miydiler? Haşa. Dünya ve ahiretteki en dürüst, en emin insanlardı bunlar. İnsanların mallarını mı gasp etmişlerdi bunlar? Haşa. Tarih bunlar kadar izzetli, şerefli bir nesle rastlamamıştı. Peki bunların hicretinin sebebi neydi? Bunları hicrete zorlayan neden neydi kardeşlerim? Bunun nedeni, sebebi açık ve nettir. Bunun tek bir sebebi vardı. Taviz vermeden yaşadıkları, yaşamak istedikleri imanlarından dolayı hicrete zorlandılar. Kabul etmedikleri putlardan dolayı hicrete zorlandılar. Yeryüzünde de gökyüzünde de hakim olan, kanun koyucu olan Allah'ın varlığını kabul ettikleri için hicrete zorlandılar. Hazreti İbrahim'i neden hicrete zorladılar ve niçin ateşe attılarsa, Musa aleyhisselamı neden muhacir ettilerse, Yusuf aleyhisselamı neden kuyuya attılarsa, Yahya ve Zekeriya aleyhisselamı neden testereyle doğradılarsa, işte Allah Resulü'nün ve ashabının Medine'ye hicret etmesinin nedeni de buydu.
Onlar hicret ettiler. Kardeşlerim, biz o gün 1455 sene önce Resulullah'la beraber Mekke'den Medine'ye hicret edemedik. Bu doğrudur. Biz o şerefli kafilenin içerisinde yer alamadık. Bu da doğrudur. Ancak yaşadığın asırda, bulunduğun bölgede muhacir olmak ve hicret etmek istersen gel kainatın efendisine kulak ver. Hutbemin başında okuduğum hadiste de Resulullah'ımız şöyle buyuruyordu. El muhaciru men hecera ma nehallahu anhu. Muhacir Allah'ın yasaklarını terk edendir. O halde kardeşlerim, haramlardan helallere geçmek hicrettir. Allah'a isyandan Allah'a itaate dönmek hicrettir. Gafletten zikre dönmek hicrettir. Günahlardan sevaba, cimrilikten cömertliğe, cahillikten ilme, ırkçılıktan ümmet olmaya dönmek bir hicrettir kardeşlerim. Dinimizi yaşama imkanı bulamadığımız yerlerden dinimizi yaşayacağımız yerlere gitmek hicrettir. Bu kimi zaman televizyonun bir kanalından diğer kanalına geçmektir. İmanımı, ahlakımı bozacağından korktuğum için internetin bir sitesinden diğer sitesine geçmektir. Evin bir odasından diğer odasına, mahallenin bir sokağından diğer sokağına, şehrin bir yerinden diğer bir yerine geçmektir hicret. Onun için günahlardan sonra tövbe hicrettir, secde hicrettir, tesettür hicrettir, faizi terk etmek hicrettir, yalan söylememek hicrettir, kindar olmamak hicrettir kardeşlerim. Salihlerin meclisine gelmek hicrettir. Okunan bu ezana tabi olup camiye gelmek hicrettir. Unutmayın, hicret kaçmak değil, aramaktır. Hicret canı güvenlik altına almak değil, imanı güvenlik altına almak için gitmektir. Hicret baki olanı fani olana tercih etmektir. Hicret Allah'ı ve Resulünü listenin en başına yerleştirmektir. İşte asr-ı saadette tek başına hicret etmek zorunda kalan bir sahabeye misafir oluyoruz. Süheyb-i Rumi okunu yanına alıyor, kılıcını yanına alıyor, yanında biraz mal biriktirmiş onu da yanına alıyor. Mekke'den çıkmak üzeredir. Müşrikler etrafını sarıyorlar. Ey Süheyb, nereye gidiyorsun diyorlar. Süheyb diyor ki vallahi bak yanımda oklar var.
Benim iyi bir ok atıcı olduğumu biliyorsunuz. Oklarım bitene kadar sizinle savaşırım. Yetmedi kılıcım kırılana kadar sizinle savaşırım. Bırakın ben Medine'ye gideceğim. Derler ki ey Süheyb, sen Mekke'ye gelince fakirdin. Bizim memlekette para kazanıp Medine'ye mi götüreceksin? Ver mallarını, seni serbest bırakalım. Hazreti Süheyb malını veriyor ama imanını vermiyor, hicretini vermiyor. Malını vererek hicretini, imanını kazanıyor, Medine'ye geliyor. Medine'ye gelince sahabe onu yolda karşılıyor. Allah Resulü onun hakkında diyor ki Süheyb kazandı, Süheyb bu ticareti kazandı. Ticaretin, kazancın sana mübarek olsun ey Süheyb. Ey azizim, eğer bir gün sen de Süheyb gibi olmak istersen, sen de bir gün kötü ortamdan, kötü arkadaşlardan hicret etmek istersen, onlara atacağın manevi okların olsun. Zikrin, namazın, duan, secden, takvan, ihlasın olsun. Eğer sen samimi olursan Allah sana yerleşeceğin bir Medine, Allah sana yardım edecek bir ensar ve senin ticaretinin hayırlı olduğunu sana haber verecek elçileri elbette gönderecektir.